Belki de doğa bizi sadece yaşayalım diye yarattı ama biz insan olmanın bedelini bilinç ve kendi trajik varoluşumuzu taşıyarak ödüyoruz. Belki de insan doğanın yanlışlıkla aşırı bilinç kazandırdığı bir hatadır. Ben demiyorum, o diyor. Peter Wessel Zapffe. Aslında şöyle. Diğer tüm canlılar doğar, büyür, çoğalır ve ölür. İnsansa bu doğal düzenin dışında kendi bilinç ışığıyla lanetlenmiş bir varlıktır diyor Peter. İşte bu bilinç bizi özgürleştirmek yerine derin bir varoluşsal ağırlıkla boğar. Hayatın anlamsızlığı, ölümün kaçınılmazlığı, evrenin o soğuk boşluğu. İnsan tüm bunları bilir, fark eder ve bu farkındalıkla yaşamak zorunda bırakılır. İşte Zapffe insanı bu yükün altında ezilen trajik bir varlık olarak tanımlar. Düşünmek bir ceza, bilinç bir lanet, farkındalıksa hem bir armağan hem de bir işkencedir. Bu ağır farkındalığı taşımak kolay değildir ve insan doğası buna karşı çeşitli savunma mekanizmaları geliştirmiştir. Zapffe bunları dört ana kategoriye ayırır. İlk olarak içe çekilme. İnsan kendi zihinsel derinliklerine sığınır. Felsefe, sanat, yalnızlık ya da meditasyon aracılığıyla gerçeğin o acı çıplaklığından bir nebze de olsa kaçmaya çalışır. Bu bilinç yükünü azaltmanın ve zihni bir süreliğine de olsa rahatlatmanın bir yoludur. İkinci mekanizma anlamlandırmadır. Dinler, ideolojiler, kültürler ya da sosyal normlar insanın bu boşluk karşısında inşa ettiği teselli yapılarıdır. Bu anlam yapıları insanın evrenin anlamsızlığıyla yüzleşmesini geciktirir ve hayatın trajik boyutunu maskeler. Üçüncü strateji ise dikkat dağıtmaktır. İnsan kendini sürekli olarak iş, spor, okul, arkadaşlar, günlük rutinler aracılığıyla meşgul ederek farkındalığın yükünden kurtulmaya çalışır. Bu yöntem de geçici bir rahatlama sağlar ama gerçekliği ortadan kaldırmaz. Sadece insanın dikkatini bir başka yöne çeker. Ve en nihayetinde dördüncü mekanizma ki bu Zapfe'nin en radikal gördüğü stratejilerden bir tanesi, gerçekliği kabullenme. Yani kendi trajik varoluşunu olduğu gibi görmek ve kabul etmek. Bu hem en zor hem de aynı zamanda en dürüst olan yaklaşımdır. Çünkü insanın bilinçli varoluşunun yüküyle doğrudan yüzleşmesini gerektirir. Onun felsefesinin en ilginç yönü insan bilincini hem bir lanet hem de bir lütuf olarak görmesi. Bilinç bize varoluşun gerçekliğini fark ettirir. Beraberinde acıyı ve kaygıyı getirir. Fakat aynı zamanda bizi düşündürür, sorgulatır ve yaratıcı kılar. İnsan bu farkındalık sayesinde sanat yapar, felsefe üretir, bilim ve teknolojiyi geliştirir. Yani insanın bu trajedisi onun en büyük potansiyelinin de bir kaynağıdır. Ve insan farkında olduğu bu trajediyi neyle hafifleteceğini bilmeden kendi bilincinin ağırlığını da taşımaya devam eder.